Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Lautar town of salem Coven All Any'de yeni bir video ile beraberiz. Bugün rolüm Consort. Arkadaşlar videoya girmeden ufacık bir duyuru yapacağım. Bu önümüzdeki birkaç ay işlerim dolayısıyla inanılmaz yoğun bir takvim beni bekliyor. O yüzden elimden geldiğince video atmaya çalışacağım ama eskisi gibi günde bir tane video gelmeyecek bir süre. Şimdiden kusuruma bakmayın. Yine ben elimden geldiğince evde olduğum vakitlerde sık sık, bir saniye. Sık sık video atmaya çalışacağım ama bakalım. <clears throat> Ne diyordum arkadaşlar? Elimden geldiğince ben videolarımı atacağım yine inşallah. Ama böyle her gün olmayacak bir süre. Haberiniz olsun. Neyse çok konuştum. Hadi videoya geçelim. Consortus ve 4 mafyayız ve Guardian Angel'ım var. Hayırlısı bakalım. Güzel. Güzel. Mafya olduğumu söyledim 4 numaraya. Çünkü neden söylemeyeyim değil mi? <laughs> Kendi başına oy verme, beni takip et dedim. Okey. Şimdi 14 ataklandım ve heal'landım diyor. Şimdi 3 spy. 3 spy. Ya he he sen doktorsun aynen.
No doctor healed you and you said thanks doctor. Jesus fake. Güzel, güzel. Ohoho. Süper, süper. Abi 9 niye beni pushluyor? Okey. Rol bloklandım, transportlandım. Okey, okey, okey. Şöyle yapalım. 3 dis. Şöyle yapalım. Rol bloklandığımızı ve transportlandığını söyleyelim. 3 ve 11. Oo, 2 vigilanteymiş. Şu 9'u bir kaldırıp şey yapabilirim mi?
Evet, evet. Şunu gördünüz mü arkadaşlar? Nine is evil, confirm, all guilty. Yani o kadar aptalsın ki 9, hani şu an böyle sana kızamıyorum çünkü sen bir aptalsın. Ve o kadar aptaldı ki belliydi yani. If I die for is serve. Güzel. Güzel. Şimdi Ah, yakalandık. Yakalandık. Ama önemli değil. Abi şaka mı bu ya? Abi şaka mı bu hipnotist? Çıldıracağım. <sighs> Yani 7 o kadar aptalsın ki. Abi o kadar aptalsın ki 7. Yani o kadar aptalsın ki 7. Hani o kadar aptalsın. Bak arkadaşlar. 1, 2, 3. Bir de ben varım 4. 1, 2, 3, 4. 4v4. Yani 4v4. Hani bir insanın mal olması lazım ya. Abi yani niye bu kadar kötü oynuyor insanlar ya? Ya bravo. Yani hani diyorum ya arkadaşlar 2-3 günde bir video atacağım diye, şöyle salak insanlar olduğu sürece ben videoda atmam yani. Asın 7'yi aynen öyle. Ya mafya kaybetsin ya.
Yani kaybedersek tamamen 7'nin yüzünden. Bu arada köy şu an yine çok kötü oynuyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi iki tane confirm mafya var değil mi? Mafioso ve hipnotist. Bir tane de şey var. Mafyanın Survivor'ı Guardian Angel var. Ne yapman gerekiyor? Mafyayı kaldırman gerekiyor. Pestilence'ı değil. Şu an mesela Inno up E7 diyecekler. Ve bizim salaklar da Inno'layacak. Bak iyi izleyin. Bak iyi izleyin. Hiç 6-7 guiltylemeyi 6 Inno diyor Allah'ım. Ya şu an mesajlaşacaksın kendi aranda. 3 ve 3 ya. 4'e mesaj atacaksın sadece. Bu kadar zor değil arkadaşlar. Guilty ver diyeceksin. Gerçi yine asılmıyor durumda, evet. 6 vermiyor, 4 vermiyor. Diğer vermeyen kim? Ha, 3 ve 3 zaten. Güzel. Yani inanılmaz kötü oynamıyor mu 7 numara? İnanılmaz kötü oynamıyor mu? Framer neden bizi sattı farkında mısınız arkadaşlar? Sen benim arkadaşımı astırdın dedi. Ya biraz burada argo konuşacağım. Ulan geri zekalı. Gerçek hayatta arkadaşın olabilir. Şu an sen mafyasın, o doktor. Ben de bu oyuna izleyici arkadaşlarımla işte Hamza'yla, Kaan'la, Semih'le, ismi gelmeyen şu an aklıma bütün arkadaşlarla giriyorum. Biz farklı şeylerde olduğumuzda "Aa sen Semih'i öldürdün, ben mafyayı satayım mı?" diyorum. Bir 10 IQ moron gibi. Demiyorum tabii ki. Çünkü neden? Çünkü oyunda ben mafyayım. Ve 6 buna innocent dedi. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım çıldıracağım. Bizim mafyamız buna innocent verdi. Yani dünyanın en kötü mafyasına denk geldim ya. Biri mafyayı ele verir. Birisi aptal gibi beni pushlar. Gider bana oy verir. Diğeri spy kalkmış spy'a guilty vermez. Ya 10 IQ mafyaya denk geldim ya. Bugün çok argo konuşuyorum. Özür diliyorum sizden.
Yani Retri vurdu galiba. Teşekkür ediyoruz Retri. Hani neyse ki 4 hayatta. Necro da olabilir, evet. Büyük ihtimalle Retri ya. Evet, sen bir aptalsın, okey. Neyse, sakiniz. Ya şu oyunu sırf bunların aptallığına kaybediyoruz ya, inanılmaz. İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Ya bu Vici ise kaybettik bu arada. Mafya birini kesse bile. Retri ise kurtarabilir. Bakalım. Vici ise evet. 6'ya vuracak ve oyun bitecek. Eğer ama Retri ise vuramayacak. Bizimki de her türlü 15'e saldırmalı. Ya bu oyunu biz benim dışımdaki bütün mafyalar yüzünden kaybetmedik mi? Bir tanesi sattı bize. Yani bir aptal gibi oynadı. Şu 100 üzerinden 100 aptallıkta. Şu 100 üzerinden 90 aptallıkta. 4v4'te bana oy verdi. Şu 100 üzerinden 15 filan hani. Hadi diğerlerinin guiltyleyeceğini düşünememiştir. Eyvallah. <laughs> Evet. Retri'ymiş tahmin ettiğimiz gibi.
Yani videonun başlığı belli. Beni o kadar sinir ettiler ki dünyanın en kötü mafyası. Yani Allah'tan GA vardı da o sayede kazandık yani. Hani dünyanın, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu zamana kadar beni böyle tilt eden, sinir olduğum oyunlar elbette oldu ama herhalde bak hatırlamıyorum başka. Bu kadar sinir olduğum, bu kadar tilt olduğum başka bir maç olmuş muydu? Olmadı ya. Herhalde 2 yıldır oynuyorum. 2 yıldır beni en sinir eden maç şuydu. Şu gerizekalı ve şu gerizekalı sağ olsun. Şu gerçekten gerizekalı bu arada arkadaşlar. Nick'inden biliyorum. Daha önce de böyle salak salak oynadığına denk geldim. Çok argo konuştum bu videoda. Çok özür diliyorum. Ama şu arkadaşın daha önce bir sürü gerizekalılığına şahit oldum. Nick'inden çok net eminim. Ben de hata bu nick'i görünce çıkmam lazım o lobiden. Şu ikisini reportlayıp geçiyoruz. Allah'tan yani Samurai Slave sen adamsın. Satmadı da bize. 6'da hadi idare eder oynadı. 2 tane salakla biz yine iyi kazandık. Oh, çok sövdüm. Çok argo konuştum. Kusura bakmayın dediğim gibi. Arkadaşlar dediğim gibi bu aralar biraz videolar az gelecek. Şu anda da o kadar tilt oldum ki şu an çıkacağım mesela. Daha çekmeyeceğim yani. İnşallah ertesi gün çekmişimdir. Çünkü şehir dışına çıkacağım sonra. Önden çekip stokluyorum. Neyse abartmayayım, susuyorum. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.